On my waist, through my hair. Think about it when you touch me there.
Evet sevgili izleyicilerimiz, Avusturya'da modanın kalbinin attığı yer CC Modevi Gelinlik'teyiz. CC Modevi Gelinlik biliyorsunuz iki ayrı şube ile Viyana'da sizlere hizmet veriyor. Birinci şubemiz 10. Viyana Quellenstraße 38 numarada, Reumannplatz'a sadece 10 saniye uzaklıkta. İkinci şubemiz şu anda içinde bulunduğumuz mağazamız 16. Viyana Otto Gringerstraße 39 numarada. Buraya nasıl ulaşıyorsunuz sevgili izleyicilerimiz? 44 tramvayı ile Ypengasse durağında iniyorsunuz. Nereden gelirseniz gelin. Ypengasse durağında iniyorsunuz 44 tramvayının hemen 100 metre uzaklıkta. Spar'ın karşısında, Penny'nin de bitişinde sevgili izleyicilerimiz. Otto Gringerstraße üzerinde bulunan bir tane Spar, bir tane de Penny var. Penny'nin hemen bitişinde burası. 16. Viyana pazarının arkasında bulunan parkın da hemen arka sokağında. Her yere çok yakın sevgili izleyicilerimiz. Burada gelinlik, damatlık, nişanlık, abiye, gece kıyafetleri, bindallı, efe kıyafetleri, gelinlik üzerine bütün aradığınız aksesuarı, çantasından ayakkabısına, tacından tokasına kadar her şeyi bulabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Ne diyoruz her zaman? Gelinlik ömrünüzde bir defa giyebileceğiniz bir şey. O yüzden bütün mağazaları gezin. Bütün modelleri görün. Fiyatlarını araştırın. Fiyat alın. İnternetten de bütün modelleri bakın. En son geleceğiniz adres CC Modevi Gelinlik olsun sevgili izleyicilerimiz. Hangi şubemize gelirseniz gelin, iki şubemizde de ayrı modeller var. Yani 10. Viyana'da gördüğünüz modeli 16. Viyana'da göremezsiniz. O yüzden iki şubemize de, iki mağazamıza da mutlaka uğrayın. İki mağazamızda binlerce model var sevgili izleyicilerimiz. Evet, binlerce diyorum, yüzlerce model mankenlerin üzerinde, binlerce model de mağazamızda sergileniyor. Gelin kendiniz görün. Burada müşterinin rahat edebilmesi için her türlü dizaynını düşünmüş Metin Bey sevgili izleyicilerimiz. Ayrıca büyük beden abiye yine CC Modevi Gelinlik'te sevgili izleyicilerimiz. Her bedende uygun fiyata CC Modevi'nden alabilirsiniz. Kampanyalarımız var. Paket kampanyalardan faydalanmak isterseniz sevgili izleyicilerimiz, örneğin gelinlik ve damatlığı buradan aldınız. Muhteşem bir kampanya var. Gelinlik, damatlık bir de kına gecesindeki elbisenizi aldınız, daha büyük bir kampanyamız var. Komple gelinlik, damatlık, nişanlık, abiyeniz ve yanınızdaki akrabalarınızın gece kıyafetlerini aldınız. Muhteşem bir paketimiz var. Ben buradan fiyatları tek tek açıklamıyorum. Zaten %50'ye varan indirimlerimiz var ama toplu alışverişte de inanılmaz indirimler var sevgili izleyicilerimiz. Mağazalarımıza gelin, farkı siz de fark edeceksiniz. 10. Viyana Quellenstraße 38 numara, 16. Viyana Otto Gringerstraße 39 numara. CC Modevi Gelinlik'ten bu haftalık bu kadar. Birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor.
Tell me, baby, if it's wrong. Dancing in the
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.